Ben gitmedim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan YouTube kanalındayız. <laughs> Bugün uzaktan kumandalı arabalarla arabalarla ilgili şeyler yapacağız. Merakımız vardı Ahmet'le bizim. Şöyle uzaktan kumandamız bu. İçinde de yarışçımız var.
Evet ama gidemiyor.
Şuradan şunu açıyoruz. Kendi kendine birazcık çalışmaya başlıyor. Ahmet getir. Bana ver. Ha tamam.
Geldi.
Ahmet e, bizde sağ sol yok. Sadece ileri ve geri gidebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ahmet çevir. Bazen tekeri boşta kalıyor. Duraksayabiliyor arkadaşlar. Geri götür. Geri geri. Ver bana, ben götürüyorum. Geri geri. Geri geri. Oo.
Ya. Oğlum sen gidemezsin onda.
Ay bize geldi arkadaşlar. Ahmet birazcık da bana da getirir misin?
Evet olabilir.
Şimdi ben birazcık süreceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl sürüyorum ben. Şöyle. Arkadaşlar burada.
Beni yakalayamazsın. Beni yakalayamazsın.
Ahmet görmüyorlar ekranı.
Lale bağla çocuklar.
Çocuklar değil. Onlar senden büyük. Ben geç.
Nisa benimle konuşmuyor. Ama ben konuşuyorum. Ama öğretmen.
Ahmet gel yakalayayım seni.
Yakalayacağım.
Geliyor. Dönüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ben buradayım.
Ahmet. Tekeri boşta kalıyor arkadaşlar. Bırak. Bırak. Aa, yakalayacağım seni. Ahmet. Dur. Ahmet yapma.
Ama Nisa ben yakalasın diye.
Bırak.
Uuu kendi böyle.
Bırak. Bırak.
Altı tane daha.
Ahmet şu an seni yakalamaya çalışmıyorum. Ben başka bir şey yapmaya çalışıyorum. Ya dur Ahmet, göremiyorlar. Ya çık. Çık üstüne sürerim.
Sürüyorum üstüne. Sürdüm arkadaşlar Ahmet'in üstüne. Ya yavrum dönme. Arkadaşlar bir türlü sözümü dinlemiyor. Bırak. Bırak şunu.
Bunun ismi geldi.
Onu seni yakalasın, sen mi onu yakalayacaksın Ahmet? Ey, bağır, ses tuttu. Ses tuttu, sus. Dön.
İnşallah göremiyor.
Görmeyecekler zaten, uzaktan kumandalı arabayı görecekler. Bunun için açtık, açtık videoyu. Heh. Vay.
İnsan yapıyorlar sürüyor pek.
Merhaba bak. Ya. Çık şuradan. Ay. Ay. Bak. Ahmet gülüyor musun ağlıyor musun? Belli değil arkadaş ya. Aa. Kış git şu. Aa, kış. Arkadaşlar kadına şiddet var. Aç git. Aa, aa. Kadına araba şiddeti var. Aç. Aa. Normal mi?
Sıra bende.
Dur. Dur. Evet arkadaşlar. Ahmet'le bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoma, videoma ve bu videoma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ahmet sen de el salla.
Bay bay.